Aynen. Hatta bunu Şeyhülislam da söyler. O yüzden Şeyhülislam İbni Teymiyye der ki hiçbir varlık yoktur ki mutlaka aralarında ortak müşterek bazı değerler olmuş olmasın der Şeyhülislam İbni Teymiyye.
Boşlukta yer kaplaması.
İbni Teymiyye hatta diyor ki bu varlığın içine Allah bile dahil.
Subhanallah. Bir daha söyle.
Tabi.
Çünkü varlık dediği anda orada bitiyor.
Allah dahil. Allah bile dahil diyor. Allah'la mahlukat arasında mutlak anlamda bir benzerliği nefyedemezsin. Allah misliyeti nefyetmiştir diyor. Şimdi buradan tecsime girer diyeceksin. <laughs> İbni Teymiyye diyor ki bu müşterek olması açısından, müşterek değer olması açısından yine benzer. Mesela örnek Allah var mı?
İsimlerdeki müşterek.
İşte İbni Teymiyye isimlerdeki müştereklik görmüyor. Hakikatteki müşterek. Hakiki olarak Allah var mı?
Var.
Hakiki olarak ben var mıyım? Bitti. Kurtulamazsın. O yüzden İbni Teymiyye bunu da sokuyor. En azından varlık olarak baksan diyor bitti. Yeter. İsim olarak var mı? İsim olarak da en azından Rahman, Rahim isimlerini koyuyoruz değil mi? Rahim koyuyoruz. Rahman'a de neyse. Rahim. İsimde de benzerlik var. Ya bu anlamda isim olarak bile baksan koparamıyorsun.
Görmesi mesela.
O zaman İbni Teymiyye bütün hepsini Allah'a da sokuyor. Ama Allah hiçbir şeye benzemez diyor İbni Teymiyye. Ama bu benzerlik içini şey, dolduruyor. Onunla alakalı sonra ileride değiniriz. Ama kurtulamadık sonuçta değil mi? Allah da var, insanlar da var. Ama varlığı birbirine benzemez. Ama varoluşu, yani varoluş açısından var en azından. Doğru mu?